Allah'ım bu ümmeti Muhammed'e uyanmayı nasip eyle. Ümmeti Muhammed'e şuur nasip eyle. iki bin on senesinde İspanya başkenti Madrid'deki Arko Çağdaş Sanat Fuarı'nda bir heykel açılışı yapılıyor. O heykelde şu: bir Müslüman secde halinde, onun üzerinde bir Hristiyan dua ediyor. O Hristiyanın omuzları üzerinde Yahudi ayakta duruyor. En büyük tepkiyi kim verdi? En büyük tepkiyi Madrid'deki İsrail elçiliği verdi. Organizatör dedi ki, en üstte Yahudi, neden bu tepkiyi veriyorsun, neden? İsrail Büyükelçisi dedi ki, Müslüman ayağa kalkarsa hepimiz yıkılırız. Müslüman ayağa kalkarsa bütün sistemler yıkılır. Ey Yahudi, eninde sonunda bu Müslümanlar ayağa kalkacak. Yuridûne liyutfi'u nurallahi bi afvahihim. Vallahu mutimmu nurihi velev kerihel kafirun. İsteseniz de istemeseniz de Allah nurunu tamamlayacaktır. Sen bir devsin, yükü ağırdır devin. Kalk ayağa, dimdik doğrul ve sevin. Mehmet'im sevinin, başlar yüksekte, ölsek de sevinin, eve dönsek de, sanmayın bu tekerlek kalır tümsekte, yarın elbet bizim, elbet bizimdir, gün doğmuş, gün batmış ebed bizimdir.